Yanlış kavanoza koydum, öbür küçük kavanoza koyacağıma kaçtı yine öbürkü. İki dişiden biri şimdi hakimiyet kurması lazım. Evet, yana geldiler, yan yana geldiler. Çok te- tehlikeli yakınlaşma bu. Ya birbirinden birini öldürecek. E ana! İki şey yapmadılar. Birinin kaçması lazımdı. Evet. Birinin kaçması lazımdı, kaçmadı. Kaçmazsa biri ölür. Allah, çok fena. Evet. İnşallah ısırmamışlardır. Tamam. Ev sahibi diğerini kovaladı gibi duruyor. Ev sahibi de üvey anne aslında. Direniyor öbürkü. Bir tanesinin hemen arkasını dönüp kaçması gerekir. Öbürkü de çok aktif bir dişi. Hiç terk etmeye niyeti yok. Bu mücadelenin sonu birinden birinin ölümü de olabilir. Normal şartlarda dişilerden biri kendini gösterir, ısırmaz, öbürü kaçar. Sonradan gelen şu anda sol taraftaki. Isır, ısırma, ısırmayın birbirinizi. Kim önce ısırırsa o öyle ölür. Diğeri ölür. Buradan ayırma imkanı da yok. Tam alt kısımdalar çünkü. Biri üstünlüğünü ispatlaması lazım.
Küçük kavanozdan kaçan dişi akvaryumun içine gitti. Orada avla... Of. Evet ama ama korkuttu galiba. Evet. Evet, kovalıyor, kovalıyor, kovalıyor. Bunu kavanozdan çıkarması lazım. Evet, korkuttu, güzel. Güzel. Çok güzel. Ev sahibi baskın geldi. Ve yeni gelen dişi, bakın Eroslar gibi değil. Bunlar Eros olsaydı şu anda biri ölmüştü. Korktu ama güzel attı kendini. Gel. Gel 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 buna gir. Buna gir. Yanlış kavanozu koy, koymuşum. Küçüğe koydum diye büyüğe koydum, hemen aşağıya indi. Bir korkuttu. Evet. Üvey anne. <laughs> Üvey anne yuvasını korudu. Korkuttu ve gönderdi. Bakın bu çok nadir rastlanacak bir özelliğini gör- görme imkanı verdi bize. Öldürmüyor, birbirini öldürmüyorlar ama bir tanesi bir tanesine resmen hakimiyetini ispatlıyor. Bu yuvanın sahibi olduğunu gösterdi. Halbuki gelen dişi ondan daha büyüktü. Daha iyi beslenmişti. Çok çabuk büyüdü bu. Dört kat büyüdü. Şurada, şu kavanozdan kaçtı buradan. Şuraya gitti. Şurada bir yuva yaptı kendine. Orada avlandı. Bakın un kurtları var. Bir tanesi hala avında duruyor. Hatta cırcır böceğinin <clears throat> bacağını kopardı. Dört kat büyüdü. Yani kendi ebatlarının geldiğinde çok küçüktü. Dört kat neredeyse büyüdü. Fakat buradan da kaçmış. Dediğim gibi yine geldi şuraya, kapının dibine gitti, orada yakaladık. Her zaman oraya gidiyorlar çünkü ışık var orada. Muhtemelen erkek bulamayacağını tahmin etti burada. Bu kavanoza koyayım derken yanlışlıkla kavanozları karıştırdım. Bu kavanoza attım.
Hemen aşağıya geçti. Yuvanın hakimiyetini alayım dedi fakat fakat <laughs> evin sahibi evin sahibi üstünlüğünü ispatladı, kaçırdı ve şu anda güvenli kendi asıl bulunması gereken yuvaya geldi. Çok beslendi, erkek arıyor. Öbürkü yumurtladı zaten buraya. Yumurtaları var. Evet. Tamam. Sen bu kavanozda kal bak buradan. Buradan <laughs> yan, yan yuvaya şöyle bakabilirsin oradan. Nerede o öbür hakim dişi? Şuradan böyle birbirinize camdan cama bakın. <laughs> Yakına gelmeyin. Ucuz atlattılar yani, birinden biri kesin giderdi yani. Ama bunlar direkt ısırmak yerine hareketleriyle korkutmayı tercih ediyor. Ve tam beklediğim gibi oldu. Çünkü elimi sokamam. Şuradan aşağıya indiremem onu. Alamazdım. Tahmin ettiğim oldu. Hakim dişi, hakim dişi diğerini yuvadan kovdu. Yuvadan kovdu. Ve diğeri kaçtı. Benim de alıp başka yuvaya aktarma imkanı verdi. Süper. Hadi bakalım.